Yepyeni bir zooba videosundan herkese selamlar. Bugün benim oyunda en çok sevdiğim tankı maksimum level atacağız. Hangisini söylediğimi herkes gayet iyi biliyor arkadaşlar. Hemen şöyle ben de seçeyim. Evet, Bruce. Yani Bruce benim için çok özel bir karakter. Oyuna ilk başlarken seçtiğim karakter ve tanklar arasında hasarına, canına en fazla güvendiğim karakter diyebilirim. Tankların arasında ama altını çiziyorum. Bugün Bruce'umuzu şöyle huzurlarınızda 20 level yapıyoruz arkadaşlar ve bakalım sağlığı, hasarı, hızı totalde kaçmış. Hayırlı uğurlu olsun diyerekten basıyorum ve artı 3713 sağlık bize ilaveten geliyor. Muazzam bir sağlık. Gerçekten muazzam bir sağlık. Evet, karakterimizi 20'ye yükselttik arkadaşlar. Totalde 28.464 sağlığa sahipmiş. Hasarı 18.146 ve hızı ise 82'ymiş. Abi av tüfeği yalnız 8K vuruyor arkadaşlar. 8183 baya baya iyi bir hasar. Hemen şöyle Bruce'umuzu seçmek istiyorum ve şöyle profilden de göstereyim. 3, 6, 7, 8. karakterimiz Bruce. Maksimum level oluşan. Hemen ben bir yandan şu kasayı açıp direkt savaşa girmek istiyorum. Şöyle savaşa girelim. Evet, ilk maçımız başlıyor Bruce'la. 15'lik varmış. 15'lik çok sevdiğim bir mod değil, hafif mod. Artık ikili, üçlü, beşli ne varsa gireceğiz. Bu Bruce'un yani o artı 3783 müydü işte, bir 20'ye geçerken ekstra sağlık verdi ya. Onun böyle bir tadına vara vara böyle of lan gerçekten hayatta duruyor, çok yüksek canımız var diyecek kadar savaşlara girmem lazım. Üf, gelene geçene tek. Bu arada arkadaşlar en son attığım bundan önceki videoda biliyorsunuzdur. Pilin yani Baykuş'un ilk bakış videosunu çekmiştik ve hali hazırda Buddy'nin ve ekstra Joy'un da bana kişiselde verilmiş ödülleri duruyor. Onların da ilk bakışını çekeceğiz. Bu videonun altına yorum serbest. İstediğiniz kadar, yazabildiğiniz kadar yazın. İlk önce Buddy'nin mi bu videodan sonra yoksa Joy'un mu ilk bakışını çekelim. Çoğunluk neresiyse o kazanacak. Çok güzel bir işbirliği oldu. Hadi lan. Oh be. Yakın dövüşün hazır halinde de öyle girmek her karaktere yakışmaz. Çok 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 rahat ölürdü Bruce'tan başkası girse. Abi Bruce'un mızrak hasarına ne olmuş? Hasar diyorum, menzili. Bruce'un mızrak menzili harika arkadaşlar. Buff gelmişti hatırlarsanız en sonki dengeleme değişikliklerinde. İyi ki de gelmiş.
Evet, tuzağımıza çok kolay bir şekilde yakalandı. Abi ben hafif modda oynamayı sevmiyorum dediğim gibi. Çünkü çok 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 hızlı bitiyor arkadaşlar. Ne yazık ki 25 dakika sonra bitiyormuş. O zaman biz 5 dakika sonra biten ikiliye geçelim bakalım. İkili maçımız da başlıyor. Yanımıza Ravi atmış. Bu ikililerde genelde full 12 seviye feromonlular, dünyada ismini duyurmuş oyuncular veyahut da full art full 20 olup karşımıza gelen adamlar oluyor. Genelde de meta karakter kullanılıyor. Evet, bakın altta da görüyoruz. Max'ler var. Kali de gelmiş galiba. Velhasıl kelam burada bizim çok sağlam güçlenmemiz gerekiyor. Yine tek oynayacağız gibi gözüküyor. Hem Ravi bizden ayrı hem de çok da işlevli bir karakter değil biliyorsunuz. O yüzden like'larınızla şimdiden bize destek verebilirsiniz. Efso burada. Efso'dan bir tüfek düşürürsek belki bir şeyler yapabiliriz babacığım. Hadi Davut. Daha hızlı hadi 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 hadi. Bomba verdi. Şey kafasına da girmeyin. Bakın yorumlarda okuyorum. Yok elinde hangi silah varken o vursan o düşüyor falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen şans meselesi bu. Mızrağım olsa onu yakalardım da. Evet, bizim bot zaten öldü. Bot diyorum çünkü bot gibi oynadı büyük ihtimal. Çok iyi. Şimdi 4 kilo ulaştık. Oha. Self servisi mi varmış? Tamam. Oradan kurtuldu. Şu Don'la artı Max büyük ihtimal bizim rakibimiz olacaktı. Bu birileriyle savaşıyor bu arada. Roket tetiklensin diye aktif kullanmamaya çalışıyorum. Adamda da her şey varmış. Güzel. Çok güzel çıkardım aradan. Maksimum büyümeyi elde ettik. Şimdi bir takım kaldı. Nix artı kimdi göremedim tam olaraktan. Lizzie'ymiş.
İyi güzel. Abi Bruce gerçekten yıkılmıyor bu arada ya. Ciddi ciddi yıkılmıyor. O üçlü gelmiş buraya da. Tüh. Ne yapsak ki? Allah bir üçlü girim, bir de üçlü denim ya. Abi Bruce'la 1 ve 3 atmak gerçekten zor. Yanıma genelde botları veyahut da bot gibi oynayan adamları atıyor. Aa, ilk defa max level adam attı. Güzel. Şaşırdım. 1 ve 3'ü deneyeceğiz her türlü. Ama Bruce gibi bir karakterle çok zor. Neden mi? Çünkü zaten karakterim tank arkadaşlar. Bakın yanıma Ruby falan geldi. Uzak dövüş karakter her türlü bizi yok eder. İstediğim kadar Feromonu maxim, Rocket'i maxim, kası maxim ama bir tık bile oynamayı bilen bir karakter bize gerçekten sıkıntı yaratır. Bak sadece bir vuruşta. Adamın bana verdiği hasara bak. Abi şu an gerçekten ölmüş olabiliriz. Oradan kaçmamız lazım. Güzel. Self servis aldım bu arada. Ha gayret babacım. Hadi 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 hadi. Ha, Ruby herkese kıyıyor. İyice de kendini şişirmiştir. Eyvah. Bunlar takım mı lan yoksa? Ne oluyor oğlum, her yerden X var. Hadi ölmen lazım kanka. Hadi öl öl öl. Çok iyi.
Oh. Ama yaklaştırmayacak yanına. Abi şu an hedefi benim onun. En kötü bir tane saldırısından kendimizi koruyacağız. Bunlar Türkler de bunlar çıkmaz büyük ihtimal. Neyse biz çıkalım. Türkler madem. Bunlar mı gidiyor ateşe? Harbiden gittiler lan. Helal olsun. Aa, bu onlardan değilmiş oğlum ya. Ben bunu öldürecektim ne güzel. Bu arada self servisim var. O yüzden ateşte gezebiliyorum. Onlara da izliyorlarsa buradan selam olsun. Gerçekten video çekmesem her türlü ben salardım da. Ya gerçekten güzel VS'ler oluyor. 1 ve 3'ü göstermek istiyorum sizlere. Ama karşıya dediğim gibi zaten Bruce gibi bir karakter oynadığımız için bırakın 12 seviyeyi, 10 seviye, 9 seviye feromonlu adamlar bile gelse bizim her türlü içimizden geçer. Çünkü Bruce gerçekten bu merkezi hayvanat sistemi bahçesindeki bir yerde oynanacak karakter değil arkadaşlar. Mesela Volkan Parkı'nda iyi oynarsınız. Demir yolunda iyi oynarsınız. Çünkü hem haritalar küçük hem de çok fazla çalı var. Evet, tekliğe geçtim arkadaşlar. Standart modda başlamış. Biraz ara verdim. Şöyle hemen altın mızrağımızı alacağız. Allah'ın izniyle alabilirsek. Şurada bombamız var. Bombayı da alalım. Abi Bruce ne kadar isterse 30 seviye olsun. Karşıdakiler 20 level olsun. Hem şu an herkeste feromon var ve Bruce'un en büyük counter'ları dediğim gibi arkadaşlar uzak dövüşler. Ruby, Ravi, Betsy, ne bileyim Suzy. Bunların hepsi Bruce'a anti karakterler. Yani böyle Volkan Parkı veyahut da ne bileyim en güzeli Demiryolu haritasında mesela Bruce gibi yakın dövüşler çok güzel kullanılır. Çünkü çok fazla çalı var. Burada mesela en az çalı olan map burası. Orta taraflar görüyorsunuz. Bayağı bir bomboş yani. Oğlum hiçbir şey yapamadık ki. Şişemedik. Bir şey yapamadık. Büyüyemedik. İyi şu an ağzıma tüküreyim.
Kalp atıp vuruyorlar. Hemen burada takım olmuşlar. Güzel, onu da öldürdük. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İlk önce o Betsy'yi öldürmem lazım. Betsy uzak dövüş. Vurkaç yapar sürekli çünkü. Ki kendisini de sevmem bu adamın. Çok tilt oynar genellikle. Ve Paso'da Betsy oynar. Şimdilik buna vurmayacağım. Normalde bayrak çekmiyorum kimseye. O onunla savaşsın. Uzak dövüşle uzak dövüşün VS'si sarar. Mantıklı olan da odur zaten. Ah bir elime geçirsem seni var ya. İşte bakın böyle yerlerde roket lazım ama biz self servis kullandık. Takımlı değilken. Öyle de kaldı. Bir feromon atmam bakar. Gerçi bunun da self servis var ya. Hatırladığım kadarıyla. Ara ara geliyor maçlarıma. Hep aynı şeyleri kullanır genelde bu. Rakip analizi denen bir şey var. Şimdi Emerald'la bu Nyx kardeş olmuş. Arkadaş olmuş. Aa, demek ki bir kere kesmişler. Güzel. Bir kere kesmişler. Demek ki aşağı doğru kaçıyordu birinden. O şekilde de bize yakalandı. Kim bu? Bayrak çekiyor sürekli. Bayrak çekiyor ama bize de güvenmiyor belli. İsmine bakmaya çalışıyorum da. Abi hani Shelly belli bir hasarı geçirecekti kabuklarından. Öyle bir dengeleme değişikliği olmuştu. Of, direkt tek yedi. Tamam, takipçimizmiş. Ateşe gitmediği için ilk önce onu kestim. Of, çok güzel kafasını oturtmadık mı? Hadi son bir maç arkadaşlar. Sizlere özel. Son bir serisinden bir maça daha girelim. Ondan sonra kapatacağız. Oo. Bu sefer Max'ler falan da var işin içerisinde. Emerald bu sefer Shelly'yi bırakmış, direkt Ruby almış. Bak adam diyorum ya full bana oynuyor. Antim benim. Ona da rakibiz çünkü. Abi keşke kesebilseydik.
Neyse bomba da iyidir. Aha attı. Gel lan buraya. Max vardı burada. Nereye gitti? Çok güzel abi. Aşağı taraftan gördüm Feromon'un attığını. Şimdi şu Kali'yi falan öldürmemiz lazım da bak şu Mori adlı Molly var ya. Bak Mori yazıyor solda ismi. O Molly her şeyi max artı max arkadaşlar. Benim hatırladığım o. Eyvah geldiler. Çok iyi. Allah. Çok güzel. Al sana YTB Davut Kutlu'nun gücü. Geliyorsun Bruce'la oynuyorsun oğlum. Bruce'la oynanır mı ya? Ya Bruce'la oynayacaksan açık alanda oynayacaksın. Çalın içinde oynama. Yakalarsam öperim. Bir daha doğrulamazsın. Evet, maksimum büyümeye ulaştık ama o Molly beni çok tedirgin ediyor. Çünkü gerçekten Zooba'nın en zenginlerinden diyebilirim. Eldiveni bile ilk çıktığı ikinci gün maxlamıştı. Aa, botu öldü lan Kali. Orada bir tane Zek mi gördüm? Adam var ya neye uğradığını şaşırdı. Tek seferde öldürdük. Çok iyi oldu abi. Kimlerin kaldığını gerçekten hiç bilmiyorum. En kötü bir kişi saklanan kişi tarafında oynuyordur. Yani düşük leveldir. Öbürküsü bir tık yüksek leveldir. 18, 17, 18, belki 19. Yani düşüncelerim bunlar. Ya da ikisi de çok düşük leveldir. Saklanıyordur kutu mutu. Güzel. Son maçımız çok destansıydı abi ya. Ciddi anlamda çok destansı savaştık. Evet, Bruce'un 20 leveli de bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun altına yorum serbest, sınırsız yorum atın arkadaşlar.
Bir yasak, bir politika uygulamayacağız. Hangi karakterin ilk bakış videosunu çekelim? En üstte gördüğünüz gibi Lemur yani Joy, bir altta ise arkadaşlar Buddy var. Sizler kararınızı yorum olarak atın. Videomuz bu kadardı. Kesinlikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Ve şu an ekranın köşesindeki videolara tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyebilirsiniz. O zaman yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.